Evet sevgili gençler, Z ekseninden Harun Hocanızdan hepinize merhabalar. Ben matematik öğretmeniniz Harun Hoca. Bugün size sayı basamakları konusunu anlatacağım. Bu konuyu iki videoda anlatmayı planlıyorum. İlk videomuzda sayı basamakların tanımı üzerinden sorular çözeceğiz. Diğer videomuzda ise sevgili arkadaşlar çözümleme kısmını anlatacağım. Tanım kısmıyla başlayalım. Nedir tanım kısmımız? Basamak. Nedir basamak? Bir doğal sayının sayıda bulunduğu yere, rakamın bulunduğu yere basamak diyoruz. O rakamın bulunduğu basamağa göre aldığı değeri de arkadaşlar basamak değeri diyoruz. Bakın bu da 9'un bulunduğu yer neresi sevgili arkadaşım, değil mi? 9, 3, 6, 4. Bunların her biri bir sayı değeridir. Fakat 9'un bulunduğu yer birler basamağı, 3'ün bulunduğu yer onlar basamağı, 4'ün bulunduğu yüzler basamağı, 6'nın bulunduğu yer binler basamağı olduğu için bunların her biri basamağına göre değer alacak. Mesela 9 sayısı birler basamağında olduğundan kendisiyle basamağını çarpıyorum 9. Bunda sıkıntımız yok. 3 onlar basamağında değil mi? Kendisiyle basamağını çarpıyorum kaç oldu? 30. Demek ki onlar basamağındaki 3'ün basamak değeri 30. 4 bakın yüzler basamağında kendisiyle bulunduğu basamağı çarpıyorum. 4'ün değeri 400 olmuş oluyor. 6 rakamı binler basamağında kendisiyle basamağını çarpıyorum ne oluyor? 6000 oluyor. 777 sayısı. Hepsi 7. Bakın hepsinin sayı değeri 7 ama basamakları farklı olduğu için her bir 7'nin basamak değeri birbirinden farklı olacak. Bakın buradaki 7'yi konuşalım değil mi? Bakın birler basamağında basamak değeri 7. Bu onlar basamağında çarp 10'la 70. Bu yüzler basamağında çarp yüzle 700 bakın. Her bir rakamın basamağa göre değeri değişiyor. Bir, bunu bileceğiz. Biz bir sayıda herhangi bir basamaktaki rakamı arttırdığımız veya azalttığımız zaman sayıdaki değişimleri iyi bilmemiz lazım. Bakın 6439 örneğinden yola çıkalım değil mi? Şimdi bakın ben bu sayının yüzler basamağını 2 artırayım. Değil mi? Ne oldu 2 artırırsam? 6639 oldu. Bak sen rakamı 2 arttırdın ama sayı 200 büyüdü. Yani 100 katı büyüdü. Niye? Çünkü yüzler basamağındaydı. 6479 yapalım. Ne yaptık biz burada? Onlar basamağındaki 3'ü 4 artırdım. Ama sayı bakın 39'dan 79 yani 40 büyüdü sayı. Niye? Çünkü artan 4'ü onlar basamağında oldu. 10'la çarptım sayı 40 büyüdü. Peki binler basamağına bir şeyler yapalım. Bakın binler basamağına ben ne yapıyorum şimdi? 5439 yazıyorum. Ne oldu? Sen binler basamağındaki 6'yı bir azalttın ama sayı 1000 küçüldü. Niye 1000 küçüldü kardeşim? Çünkü sayı binler basamağındaydı. Basamakla sorularındaki en önemli noktamız burası arkadaşlar. Peki hocam başka neye dikkat edeceğim? Buyurun efendim.
İki basamaklı bir sayı varsa onlar basamağı 0 olamaz. Burada onlar basamağında A var, A sayısı 0 olamaz. 3 basamaklı ABC sayısının yüzler basamağı 0 olamaz. A burada yüzler basamağında A 0 olamaz. 4 basamaklı bir sayının binler basamağı. Kısaca basamaklı sayılarda en solda kalan sayının 0 olması mümkün değildir. Başka hocam, eğer bakın AB sayısının iki basamaklı olduğunu söylememişse siz onu kafanıza göre iki basamaklı alamazsınız. O A çarpı B'dir. Bunu soruda özellikle belirtmesi lazım. 2 basamak, 3 basamak, 4 basamak diye. En son olarak da arkadaşlar bakın. Ya hocam AB 2 basamaklı sayı diyor ama A da B de birbirinden farklı mı değil mi? Soruda söylemediği müddetçe biz oradaki bakın A ile B rakamını aynı rakamlar alabilirsin. Yani sen burada AB sayısını arkadaşım 77 alabilirsin, 66 alabilirsin, 88 alabilirsin, 11 alabilirsin. E hocam A ile B farklı değil mi? Değil. Onu soruda söylemesi lazım. Farklı diyorsa o zaman farklı alacaksın. Demiyorsa aynı da alabilirsin anlamı çıkacak burada. Şimdi bütün bu anlattığım bilgilerle beraber arkadaşlar 15 tane soru çözeceğiz. Bu 15 tane soruda basamak kavramını iyice öğrenmeye çalışalım. Birinci sorumuz diyor ki bize bakın. A 2B ve o da 4C eşitse diyor. 3 basamaklı ABC sayının toplamı kaçtır diyor. Ortada bir eşitlik varsa kat sayısı en büyük olandan değer vermeye başlarsın değil mi? Yani sen burada C'ye 1 verdin. C'ye 0 verebilir misin peki? O zaman B'de A da 0 olur. O zaman basamaktan söz edemeyiz. C'ye 1 verdim, burası 4. O zaman B'ye 2 vermelisin. A'ya kaç vermelisin? 4. Bakın ne oldu? Sayımız 421 oldu. Peki C'ye başka ne verebilirim ben? 2 verebilirim. Kaç? 8 oldu burası. 8 olması için B'nin 4 olması, A'nın 8 olması lazım. Ne oldu bizim sayımız? 842 oldu. Peki C'ye 3 verebilir miyim? C olur. 12. A6 olur ama ne oldu? B pardon geçtik. B6 olur ama A 12 olamaz. Niçin olamaz? Çünkü 12 rakam değil. Dolayısıyla demek ki biz en fazla 2 tane sayı yazabiliyoruz. Bu sayıların toplamı ne yapar sevgili arkadaşım? 1263 yapacak diyoruz ve sıradaki sorumuza geçiyoruz. A eşittir C üzeri B şartını sağlayan kaç tane 3 basamaklı rakamları farklı, bakın BAC sayısı vardı diyor. B yüzler basamağında 3 basamaklı bir sayı olduğundan dolayı B'ye 0 veremem. Hop geliyorum buraya. Bakın yine aynı şey. A eşittir C üzeri B ya. Ben B'ye 0 ve 1 versem olur mu?
O zaman A ile C eşit olur. O zaman B'ye 1 veremezsin. Peki hocam ben B'ye 2 versem olur mu? Tamam bakalım, B'ye 2 verdim. Değil mi? C'ye 1 versem ne olur? A C eşit olur. C'ye 2 versem A B'ye eşit olur. Bak rakamları farklı diyor. O zaman C'ye ben ne vereceğim? 3 vereceğim. 3 üzeri 2 ne yapar o zaman? 9. A ne oldu? 9 oldu. O zaman ne oldu bizim ilk sayımız? 293 oldu. Peki ben B'ye 3 verebilir miyim? Bakın B'ye 3 versem C'ye 2 verebilirim bakın bu sefer, değil mi? C'ye 2 versem bu sefer 2 üzeri 3'ten A 8 olacak. O zaman bizim diğer sayımız ne oldu arkadaşlar? 382 oldu. Peki hocam başka B'ye 4 verebilir miyim? Bakın B'ye 4 versem C'ye ne olur? 1 veremezsin. 2 verebilirsin bak, değil mi? B'ye 4 verdiğin zaman C 2 olur. C2 olursa A ne olacak? 2 üzeri 4 16 oldu. Olmaz. Değil mi? Zaten 4 verdiğin zaman olmuyorsa 5, 6, 7 hiç olmaz. Rakamları farklı diyordu. Rakamları farklı şartını da sağladı. Demek ki bu şartı sağlayan iki tane sayımız varmış diyelim ve soru 3'te devam edelim. A, B, C, D, E, F birbirinden farklı rakamlar olmak üzere A, B, C, D, E, F iki basamaklı sayılarsa diyor. A, B, C, D ve E, F'nin toplamının A şıkkı, bakın iki şıklı bir soru bu. En büyük değeri kaçmıştır acaba? Hadi bakalım. Toplamının büyük olmasını istiyorsam büyük rakamları seçmeliyim. Peki nedir o büyük rakamlar? 9, 8, 7, 6, 5 ve 4. Bu A, B, C, D, E, F'den hangisine benim büyükleri vermem lazım? İlk slaytımızdan hatırlayacak olursanız değil mi? Ben onlar basamağındaki A'ya, C'ye ve E'ye ne kadar büyük sayılar verirsem her biri 10 ile çarpılacağından dolayı arkadaşlar toplam daha büyük olacak. O yüzden ben şöyle yapıyorum bakın. A'ya 9 vereceğim, C'ye 8 vereceğim, E'ye 7 vereceğim. En büyüklerini verdim. Sonra birler basamağına geri kalanlarını vereceğim. Yani buna 96 yazacağım, buna 85, buna 74 yazacağım. Bu şekilde toplamının en büyük değerini bulmuş olacağım. Ne olacak? 10, 15 elde var 1, 15, 24, 255 olacak diyoruz. Bakın B şıkkımızda ne diyor? Toplamın en küçük olması lazım diyor. O zaman en küçük olması için ne yapmalıyım? En küçük 6 rakam almalıyım. Nedir bu 6 rakamımız? 0, 1, 2, 3, 4 ve 5. 6 tane aldım. Bakın üstteki mantığa göre düşünüyorum. Bu sefer değil mi? Ben en küçük olmasını düşünüyorsam onlar basamağını küçük almam lazım. Nasıl yapacağım bunu ben? 6 rakamdan en küçüğünü vereceğim kardeşim. Ama neye dikkat edeceğim ben burada? 0 gelemez. O zaman 2 basamaklı sayı olmaz. O zaman ne yapacağım ben burada? A'ya 1 vereceğim. C'ye 2 vereceğim. E'ye 3 vereceğim. Kalanları da birler basamağına yapıştıracağım. 10, 24, 35. Topla gel kardeşim.
45, 55, 65 toplam ne olacak? 69 olacak diyoruz. Soru 4 ile devam ediyoruz. Rakamlarının diyor sayı değerlerinin çarpımı 24 olan en küçük iki basamaklı sayı x. Bakın biz bu x sayısını AB alalım. Ve bu AB'nin iki basamaklı dediği için rakamlarının sayı yani kendilerini basamağa bakmadan çarptığımız zaman 24 olacakmış. Diğerinde diyor ki rakamların sayı değerlerinin toplamı 11 olan iki basamaklı en büyük sayı. Şimdi bu zaman y sayısı demiş. Buna biz CD diyelim. Rakamlarının sayı değerlerinin toplamı ne olmalı? C artı D'nin 11 olması lazım. Bak şimdi. X'in değil mi? Ben en küçük olmasını istiyorsam onlar basamağını küçük almalıyım. Yani burada A çarpı da A küçük almalıyım. Ne alabilirim A'yı? 1 alsam 24 rakam değil. 2 alsam 12. A'yı 3 alacağım. B'yi 8 alacağım. Yani benim burada X sayım kaç olacak? 38 olacak. Burada da Y'yi en büyük olmasını istiyorsam yine onlar basamağındaki C'yi en büyük almam lazım. O zaman ne yapacağım? C'yi 9 alacağım. Toplam 11 olduğundan D'ye 2 vereceğim. Benim Y sayım ne oldu sevgili arkadaşım? 92. Bana diyor ki Y'den X'i çıkart. Tamam, 92'den 38'i çıkartıyorum. 4 kaç? 54 olacak diyoruz. Soru 5. 3 basamaklı 3 tane sayı vermiş bakın ve bu 3 sayının toplamının 999 olduğunu söylemiş. Diyor ki ABC küçük şartını sağlayan en büyük diyor ABC. Bu ne demek? A'yı mümkün olduğu kadar büyük alacağım. Sonra B'yi mümkün olduğu kadar büyük alacağım. ABC'nin, BCA'nın ve CAB'yi topladığımız zaman ne olacak? 999 olacak. Bak şimdi. CAB 9. Bak BCA 9, ABC 9. Bakın her basamakta A ile B'yi ve C'yi topluyorum. Peki bu toplam sonu 9 olduğuna göre ne olabilir? Ya 9 olacak ya 19 olacak. Peki 29 niye olmaz? Çünkü ABC'yi en büyük rakam alsa, yani 9 9 9 alsam bile ne çıkacak o? 27 olacak. 27'den büyük olma ihtimali olmadığı için ya 9 olmalı ya 19 olmalı. Peki burada da bakın ABC'nin toplamı 9. Şimdi bak 19 olsa ne olurdu? Bir elde gelmesi lazım. Elde gelmediğine göre o zaman ben diyorum ki demek ki diyorum A ile BC'nin toplamı 9 olması lazım. Geliyorum şarta. Bana diyor ki ABC'den küçük olacak ama A'yı diyor en büyük almaya çalış. Tamam. Mesela ben A'yı 4 alabilir miyim? Bak B 4'ten küçük olacak. Büyük olacak pardon. En küçüğünü aldım 5. Zaten bu ikisi 9 yaptı. O zaman gitti. Peki A'yı 3 alsam, B'yi 4, C'yi 5 alsam 12 yaptı. Olmaz. A'yı 2 aldım. Değil mi? 2'den sonraki en küçük sayı 3, sonra kaç? 4. Bakın ne oldu? Toplamı 9 yaptı. Zaten ben birbirine yakın seçtim. Daha da büyük seçersem toplamı 9'dan büyük olacak. Dolayısıyla bizim en büyük sayımız 234'müş sevgili arkadaşlar. Buna benzer bir soru daha çözeceğiz. İsterseniz siz kendiniz durdurup çözebilirsiniz bunu. Buradaki farkımız şu. Burası eldeli. Bak A, B, C, B, C, A ve C, A, B'yi diyor. Topladığın zaman 1443. Bakın yine A, B, C, A, B, C, A, B, C. Yani ben her basamakta A, B, C'yi topluyorum. Bak toplamı ne olabilir değil mi? Ya 3 olabilir, ya 13 olabilir, 23 olabilir. 33 olmaz. Bak şimdi toplam 3. Topladım 4. Bu ne anlama geliyor? Demek ki bir elde geldi. Nasıl bir elde gelecek? Toplamı 13 olursa ancak bir elde gelebilir. O zaman hemen diyorum ki ben demek ki diyorum A, B, C'nin toplamı ne olmalı sevgili arkadaşım? 13. Peki bu soruda benden ne istiyor? Bak bu sefer sıralamayı farklı vermiş dikkat ederseniz. A, B, C'den büyük olacak ve en küçük olacak. Yani A büyük bir sayı olacak ama en küçük olabilmesi için de yüzler basamağını en küçük sonra B'yi en küçük almam lazım. Bak toplamı 13 olan sayılara bakıyorum ama A büyük olacak. Mesela A'yı ben 5 alabilir miyim? Küçük almayı planlıyorum ya. Şimdi 5'ten büyük olması, küçük olması lazım B'nin. 4 alsam, 3 alsam ne oldu? 12 oldu. Ben B ve C'yi daha büyük alamam. O zaman A 5 olmadı. Ne yapıyorum o zaman bakın. 5 olmadığına göre 4, 3 de olmaz. O zaman benim A'ya 6 vermem lazım. A'ya 6 verdim. Değil mi bakın? B'ye 5 vereceğim. C'ye 4 vereceğim. Ne oldu? 15 oldu. O zaman ne yaparım ben? Şimdi A'yı büyütmenin bir anlamı yok. A 6 kalsın. 5, 4, 3, 2, 1 olmadığına göre. O zaman B ve C'yi küçülteyim. A'yı mecbur 6 alacağım. Öyle görünüyor. 6 aldım. Burası 6. O zaman ben B'yi 4 alsam <clears throat> kaç yaptı? 10. Bak C ne oldu? 3 oldu. Şimdi ben B'yi 3 alsam C'yi 2 almam lazım. Toplam 13 olmaz. Demek ki bizim sayımız en az kaç olması lazım? 643 olması lazım. Ve farklı bir soruyla devam edelim. Bir çıkartma işlemi verilmiş gördüğünüz gibi. Diyor ki A, B, C'nin toplamı kaçtır? 2'den kaç çıkarsa 0 kalır? 2 değil mi? O zaman bu ne anlama geliyor? Bakın C sayısı 2. Burası da 2. Burada hemen 2 yapıştıralım. B'den 3 çıkınca 8. Bunu şöyle yapın bakın. 8 3'ün toplamı ne yapar? 11. Demek ki 11'den 3 çıkartmışsın. Hocam hani biz B yerine rakam yazmamız lazımdı. Güzel. O zaman ben B'ye 1 yazıyorum. Nasıl 11 oldu bu? A'dan 1 elde aldığı için 11 oldu. 11'den 3 çıktı 8. Bakın demek ki B sayımız kaç? 1.
A'dan 1 çıktı 2. O zaman topla burayı. A ne olacak? 3. Ama neye dikkat edeceğim ben? Burası 3 oldu ama B'ye 1 elde verdiği için 3 oldu. Yani normalde A sayımız kaç? 4. B sayımız kaç? 1. O zaman hepsini toplarsam ne olacak? 7 olacak diyelim. 8'e devam edelim. Burada bir çarpma işlemi söz konusu. Çarpmada ben şuna dikkat etmem lazım. Bakın şurası neye eşit? Değil mi? Burası 6 ile ABC'nin çarpımını buraya yazarsın. Peki buraya ne yazarsın? 3 ile ABC'nin çarpımını yazarsın. Yani 936 sayısı aslında 3 ile ABC 3 basamaklı sayısının çarpımı demektir. Bu ne demek? Demek ki ben bakın 936 sayısını 3'e bölersem neyi bulacağım? ABC 3 basamaklı sayısını bulacağım. Hemen bölüyorum bakın. 3 kere var. 312 yapar galiba. Bu ne demek? Bu A sayısı 3 olacak demek. B sayısı 1 olacak. C de 2 olacak demek. Diyor ki bana A ile C'yi çarp. Sonuçtan 1 çıkart diyor. 3 kere 2 6. 6 eksi 1 ne yapacak arkadaşlar? 5 yapacak diyoruz. Soru 9 yine A, B, C, A, B, C, D ve F iki basamaklı sayılardır. Çarpma işlemi yanlış yapılmış. Çarpma yaparken 4 ile burayı çarptın. 8 ile burayı çarptıktan sonra 4 ile AB'yi çarparken değil mi? Bunu bir kaydırman lazımdı. Ama kaydırmamış. Ne oldu kaydırmayınca? Şöyle bir şey oldu. Demek ki CD ile EF sayısını normal topladı. Şurası 8 ile AB'nin çarpımına eşit. O zaman ben CD yerine 8 çarpı AB yazıyorum. Artı. Peki EF ne? EF'de 4 sayısı ile AB'nin çarpımı. O zaman bakın buradaki EF yerine de ben 4 tane AB. Yani bunun iki basamaklı olduğu anlaşılsın diye paranteze koyuyorum. Bu işlemin sonucu 156. Bak 8 tane AB, 4 de AB var burada. Ne oldu? 12 tane AB sayısının sonucu 156 oldu. 156'yı 12'ye bölersem AB sayısı ne oldu sevgili arkadaşım? 13 oldu. 5 basamaklı bir sayının yüzler basamağı 3, onlar basamağı 2 artırılıp birler basamağı 7 azaltılırsa sayı nasıl değişir? Bak şimdi ne demiştik biz? Sayının kaç basamaklı olduğu önemli değil. Sen yüzler basamağını 1 artırırsan 100'le çarp, o zaman 100 artar. Onlar basamağını 5 azaltırsan 10'la çarp 50 azalır. Sayının ne olduğunun bir önemi yok. O yüzden bak yüzler basamağını 3 artırırsan sayı ne olacak sevgili arkadaşım? Sayı 300 artacak. Onlar basamağını 2 artırırsan 2 çarpı 10'dan sayı 20 artacak.
Birler basamağı zaten kendisidir. 7 azaltırsan sayımız 7 azalacak. Dolayısıyla 313 ne olacak? Artacak. 11'de ne diyor ki bakın. Bu sefer 3 basamaklı 5 tane sayı var diyor elimde. 5 tane bakın. 5 sayı var. Her birinin onlar basamağını azaltacağım. Birler basamağını artıracağım. O zaman ben bakın aradaki değişime bakıyorum. Sayıların kaç olduğunun bir önemi yok. Değişime bakıyoruz biz. Nasıl değişir diyor sana. Onlar basamağını 3 azaltmak ne demek arkadaşım? 3 çarpı 10'dan sayı 30 azalacak demek. Birler basamağını 8 artırırsam o zaman sayı 8 artacak demektir. Ne oldu? Eksi 22. Yani bir tane sayıya bu işlemi yaparsan sayı 22 azalıyor. Sen 5 sayıya bunu yaptın. Dolayısıyla 22 çarpı 5'ten ne oldu arkadaşlar? Sayıların toplamı 110 azalmış oldu. Bakın basamağa dikkat ettiğiniz müddetçe arkadaşlar sorular gayet net ve gayet şık çözülüyor yani. Gelelim 12'ye. 12. sorumuzda diyor ki sevgili arkadaşlar, bir öğrenci bir A sayısı 28 ile çarpmış. Fakat A sayısının 2 olan yüzler basamağını 1, 4 olan onlar basamağını 8 görmüştür diyor. Buna göre öğrencinin bulduğu sonuç ile gerçek sonuç arasındaki fark. Bak, bize sonuç istemiyor. Bir gerçek sonuç var. Öğrencinin bulduğu sonuç var. Bize aradaki farkı istiyor. Bakın 10 ve 11. sorudaki mantığın tamamen aynısı. Şimdi ne yapacak bu öğrenci değil mi? Amacı şu. A ile 28'i çarpmak. Bir sonuç bulmak. Bu bizim neyimiz? Gerçek sonucumuz. Doğru mu? Bu gerçek sonuç. A sayısının yüzler basamağını 2 yerine 1 aldı. Yani 1 eksik aldı. Yüzler basamağında olduğu için A sayısını A eksi 100 gördü aslında. Onlar basamağı 4 iken de 8 görmüş. Yani 4 fazla. Onlar basamağında olduğundan dolayı bunda 40 fazla görecek. Yani sonuç olarak bu öğrenci aslında A sayısını A eksi 60 gördü. Dolayısıyla bu arkadaşımız A eksi 60 ile 28'i çarptı. Hemen biz de çarpalım. Çarpmanın dağılma özelliği 28 çarpı A eksi 28 çarpı 60. Bakın şurası bizim neyimiz arkadaşlar? Burası bizim gerçek sonucumuz. Demek ki bak öğrenci gerçek sonuçtan 28 çarpı 60 kadar az bulmuş oldu sonucu. Dolayısıyla 28 çarpı 6, 6 kere 8'imiz 48, elde var 4, 12, 168. Yani öğrenci ne oldu? 1680 az bulmuş oldu sonucu.
13. sorumuz. 3 basamaklı ve birbirinden farklı 4 pozitif tam sayının toplamı 523 ise diyor. Bu sayıların bakın iki şık var. A şıkkını anlatacağım önce. En büyüğü en çok kaçtır diyor. Bak 4 tane sayımız var. Toplamları 523. Diyor ki A şıkkında bunların en büyüğü en çok kaçtır? Bak şimdi. 4 tane sayının en büyüğünün bunun en büyük olduğunu varsayalım. Bunun en çok olmasını istiyorsan bu üçünün en az olması lazım. Değil mi? O zaman 3 basamaklı 3 tane en küçük sayı alırsam bunun en büyük değerini bulmuş olacağım. Peki bunu nasıl yapacağım? Şuna dikkat edeceksiniz. 1. Bakın sayılar birbirinden farklı olacak. Yani 100, 100, 100 alamazsınız. Rakamları farklı demediği için bakın birini 100 alabilirsin. Diğerini 101 alabilirsin. Üçüncü 102 alabilirsin. Topladığın zaman ne olacak bunların toplamı? 303 olacak. Bakın 4'ünün toplamı 523. 3'ünün toplamı 303. O zaman aradaki farkı alırsam dördüncü sayıyı bulmuş olacağım. Yani 523'ten ne yapıyorum ben? 303'ü çıkartıyorum. 0, 2, 2, 220 olacakmış bu 4 sayının en büyüğü. B'de ne diyor? Bak diyor ki bu en büyüğün en az olması lazım diyor. Bak 4 tane sayı var değil mi? Bunun yine en büyük olacak ama en az olacak. Bu ne anlama geliyor? Bu en büyük olan sayı bu 3 tane küçük sayıya yakın olması lazım demek. Aradaki farkın çok az olması lazım. Mümkün olduğu kadar bir nefesleneyim, az olması lazım demek. Peki bunu nasıl yapacağım? Bunun en pratik yolu şu bakın. Sayı gruplarının kaç tane olduğu önemli değil. Birbirine yakın olmasını istiyorsanız eğer arkadaşlar bu sayıların, bakın bu sayıların toplamını sayı adedine bölersiniz. Bir kere var 4, 1, 12, 3 kere var 12, 0, 3 indirdim, 0, 3'te yok. Sayılar 130 olacak ama 3 kalan var. Bu 3'ü 3 tanesine dağıtacağım. Yani 130, 131, 131, 131. Bak şimdi ne oldu? Ama sayılar birbirinden farklı olmadı. Ne yapıyorum o zaman ben? Bak bunu bir azaltıyorum değil mi? Bunu 129 yapıyorum. Bu en küçük olduğunu varsayalım bunun. Bunu 132 yapıyorum. Ama ne oldu? Şunlar aynı oldu değil mi? Peki ben bunu 130 yapayım. Bunu bir büyütsem 132 yapabilirim. Bu sefer bunlar aynı oldu. O zaman bunu bir tane daha küçültüyorum. 128, 130, 132, bu da 133 oluyor. Yani birini azaltırken aynı miktarı diğerini arttırdığım zaman bakın sayılar birbirinden farklı, olabildiğince yakın oldu. Dolayısıyla en büyük sayımız en az 133 oldu diyelim. Farklı bir soru daha çözelim hemen benzer mantıkta. Bak burada diğerinden farkı ne? Rakamları farklı diyor. Rakamları aynı alamazsın. Buna dikkat edeceğiz.
Yine 3 basamaklı olacak ve birbirinden farklı 4 doğal sayının toplamı 3190. Bak yine 4 tane sayım var. Bunu en büyük almıştım. Bu sefer en küçük alayım. Bak. Bunun en küçük olmasını istiyorsam ne yapmalıyım? 3 tanesini mümkün olduğu kadar büyük seçmem lazım. O yüzden 3 basamaklı 3 tane en büyük sayı seçiyorum. Hemen seçelim. Nedir onlar? Normalde 999 diyebilirsin ama rakamları farklı diyor. Diyemezsin. Ne yapıyorum o zaman ben? 987, 986, 985. Topla gel. 12, 17 elde var 1, 24, 25 elde var 2, 2957 bak. Üçünün toplamını buldum değil mi? Dördünün toplamından çıkartırsam en küçüğü bulmuş olacağım. Yani ben 3190'dan ne yapıyorum? 2957'yi çıkartıyorum. Burası 3 kaldı. 8'den 5 çıktı, 3 kaldı. 11'den 9 çıktı, 2, 0. En küçüğünü buldum. Ama neyi sağlamadı? Rakamları farklıyı sağlamadı. Doğru mu? O zaman ne yapıyorum ben burada arkadaşlar? Şunlardan bir tanesini küçültüyorum. Bunu ne yapacağım? 4 yapacağım bak. Bunu 4 yaparsam burası 6 olacak. Burası 6 olursa burası 4 olacak. Yani demek ki benim aradığım rakamları farklı en büyük küçük sayı kaç? 234'müş. B şıkkına bakalım. Bu sefer bakın az öncekinin B şıkkı gibi. Bu en küçük olacak ama en büyüklere yakın olacak. Bakın, sayıların birbirine yakın olmasını istiyorsam ne yapacaktım? Az önce söylemiştim arkadaşlar. Sayıların toplamını sayı adedine böleceğim. 7 kere var. 7 kere 4 28. Burada kaldı 3. 39'da 36. 9 kere var. 36, 3, 30. Kaç? 7 kere var değil mi? Kaç kaldı? 2 kaldı. Ne yapıyorum o zaman bak. 4 sayı ya. 797, 797. 2 tanesini bir bir dağıtıyorum. 798, 798. Bak sayılar aynı değil mi? Hemen bir alt çaresine bakalım. Bunu bir azalt kardeş. 796 mı? Bunu bir büyüttüm ne oldu? 799. Bak sayılar farklı ama rakamları farklı olmadı şunda. O zaman bunu bir tane daha küçültelim, ne olacak? 795 yaparım bunu. Bunu hop 800 yaparım. Ne oldu? Aa, gene aynı olmadı. Bu sefer bak bunu küçültmüyorum ben. Şunu küçültüyorum. Çünkü bunun ben en çok olmasını istiyorum. Bak burada bir sayım var. Bunu 796 yapıyorum. Bunu 801 yapıyorum. Tamam mı? Amacım yakın almak. Bunu 94 yaparsam aradaki fark 3, 4, 5'e çıkacak, olmaz. 798. Bakın rakamlar birbirinden farklı, sayılar birbirinden farklı. Dolayısıyla en küçüğü en çok kaç olacak? 795 olacak diyelim. Ve son sorumuzda konumuzu bitirelim arkadaşlar. Bakın.
Bu sefer şartlı bir soru sormuşum. Diyor ki 3 tanesi 20'den küçük olan rakamları farklı. Bak cümleye dikkat. 2 basamaklı bu sefer 6 tane sayı var. 6 farklı doğal sayının toplamı 339 ise diyor. Yine en küçük en az kaç. Bu güzel. 6 sayım var. Bu da en küçük say. O zaman bu 5'i en büyük olacak. Tamam mı? O zaman ben 2 basamaklı 5 tane en büyük sayı alıyorum. Ama şartıma dikkat edeceğim. Nedir o sayılar? Hemen 99 alamam, rakamları farklı diyor. 98 aldım. 97 ve 96 aldım. 95 alamam. Neden? Çünkü 6 sayının bak 3 tanesi 20'den küçük olacak. Ben zaten 3 tanesini 20'den büyük aldım. Demek ki kalan bu 2 tanesini de 20'den küçük en büyük almam lazım. Peki nedir bu sayılar? Hop 19 ve 18. Topla gel. 8'i de 15, 21, 38. Elde var 3, doğru mu? 9, 9, 9, 27, 28, 29, 3 daha kaç? 328. Ne yapıyorum o zaman ben? 6 sayının toplamından 5 sayının toplamını çıkarttım. Ne kaldı? 11 kaldı. Cevap bu mu? Hayır. Niye? Rakamları farklı değil kardeşim. Yapacağım şey çok basit. 18 yerine 17 alacaksın. Burası 329 olacak. Burası 329 olacak. Ne olacak benim sayım o zaman? Pardon. Burası 327 olacak. Özür diliyorum gençlik. 327 olacak. Dolayısıyla benim sayım ne olacak? 12 olacak diyoruz. Sayı basamakları videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuz çözümleme hakkında. O videomu da izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.